Ya size önümüzdeki yedi günün her şeyi değiştirebileceğini söylersem? Bir saniye için kaydırmayı bırakın. Bu videoya yanlışlıkla tıkladığınızı mı düşünüyorsunuz? Feedinizde rastgele bir öneri. Bir daha düşünün. Tesadüf diye bir şey yoktur. Şu anda burada olmanız bir hata değil. Bu, dikkatle planlanmış bir an, bir eşzamanlılık. Evrenin kendisi sizi buraya yönlendirdi. Neden? Çünkü harika bir şey, bir lütuf, bir işaret istiyordunuz. İçinizdeki o sessiz umut. Kimsenin duyamayacağını düşündüğünüzde fısıldadığınız o dua. Evren sizi duydu ve cevabı bulmanız için sizi buraya gönderdi. Ama devam etmeden önce, sana çok önemli bir soru sormam gerekiyor ve kendine karşı tamamen dürüstçe cevap vermeni istiyorum. Sınırsız bolluğu almaya gerçekten hazır mısın? Yoksa hayatında zenginliği engelleyen görünmez inançların yükünü taşımaya devam mı ediyorsun? Hala para kazanmanın zor olduğu, onu hak etmediğin veya zengin olmak için her şeyi feda etmen gerektiği gibi düşünceler besliyor musun? Eğer bugüne kadar sadece geçinmek için mücadele ettiğiniz bir kıtlık döngüsünde sıkışıp kaldığınızı hissettiyseniz, bu dua o kadar güçlü ve ilahi niyetle dolu ki, sonuçları görmeye başlamak için onu sadece bir kez açık bir kalple dinlemeniz yeterlidir. Eğer onu sarsılmaz bir inançla her gün tekrarlar ve enerjinizi onun mesajıyla uyumlu hale getirirseniz, yedi gün içinde somut bir değişim göreceksiniz. Beklenmedik ve keyifli şekillerde para almaya hazır olun. Zihninizi ve ruhunuzu açın. Çünkü yapmak üzere olduğunuz şey, finansal bolluğunuzun kapılarını sonsuza kadar açabilir. Zenginlik şans meselesi değildir. Titreşim meselesidir. Gökyüzündeki yıldızlardan zihninizdeki düşüncelere kadar evrendeki her şey saf enerjidir. Para da bundan farklı değildir. Parayı çekmenin anahtarı, kendinizi yakana kadar daha çok çalışmak veya dinlenmeden fedakarlık yapmak değildir. Anahtar, kendinizi bolluğun yüksek frekansına uyum sağlamaktır. Bunu bir radyo gibi düşünün. yüz beşinci beş F M'de en sevdiğiniz istasyonu duyamazsınız. Eğer radyonuz doksan ikinci üç F M'de takılı kalmışsa, sevinç, şükran ve huzur duyguları bolluğun frekanslarıdır. Endişe, korku ve eksiklik duyguları ise kıtlığın frekanslarıdır. Bugün, radyonuzu ayarlıyoruz. Birçok kişi, para istemenin açgözlülük olduğunu, maneviyat ve zenginliğin bir arada olamayacağını düşünür. Ama bu bir yalan, yüzyıllardır bize anlatılan sınırlayıcı bir hikaye. Tanrı, evren, tüm yaratılışın sonsuz kaynağı, sonsuz bolluğa sahiptir ve sizin refah içinde olmanızı ister. Evren, genişleme ve neşeyle gelişir. Sizin maddi endişeleriniz olmadan yaşamanızı, sevdiklerinize yardım edebilmenizi, cömertçe verebilmenizi ve sürekli kıtlık korkusu olmadan bu hayatın güzelliğinin tadını çıkarmanızı ister. Şimdi, zihninizi yeniden programlayacak ve enerjik frekansınızı ayarlayacağız. Hazırsanız, rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz bir yer bulun. Derin bir nefes alın. Bir an nefesinizi tutun ve nefes verirken tüm şüphe ve gerginliğinizi bırakın. Başlayalım. Her kelimeyi derin bir inançla tekrarlayın, onun gerçeğinin varlığınızın her hücresinde yankılandığını hissedin. Dua. Bugün, bu kutsal ve güçlü anda, zihnimin tüm gücü ve evrenin sonsuz gücüyle, paranın bana bol, sürekli ve sınırsız bir şekilde akmasını emrediyorum. Ben zenginlik, başarı ve refah için bir mıknatısım. Ben insan formunda tezahür eden refahım. Evrenin benim için hazırladığı tüm bolluğu derinlemesine ve tamamen hak ediyorum. Para, peşinden koşmam gereken bir şey değildir. Para, benim doğal varlık halimdir. Para, bana kolaylıkla ve zarafetle çekilen bir enerjidir. Beklenen ve beklenmeyen kaynaklardan, işimden, parlak fikirlerden, sürpriz hediyelerden ve mucizelerden para almaya kendimi açıyorum. Ellerim parayı tutmaya hazır. Zihnim parayı akıllıca yönetmeye hazır. Ve kalbim parayı şükran ve sevinçle keyfini çıkarmaya hazır. Bu andan itibaren, kıtlık hakkındaki tüm sınırlayıcı inançları kırıyor ve ortadan kaldırıyorum. Paranın kazanılması zor olduğu şeklindeki miras aldığım düşünceden kendimi kurtarıyorum. Yeterli paraya sahip olmama konusundaki derin korkudan kendimi kurtarıyorum. Büyük miktarda para kazanmak ve sahip olmakla ilgili her türlü suçluluk duygusundan kendimi tamamen kurtarıyorum. Ben, bereketli bir kaynaktan doğmuş ilahi bir varlığım ve refah için buradayım. Ben, zenginliğin aktığı, hayatımı ve başkalarının hayatlarını kutsayan neşeli bir kanalım. Bugünden itibaren para beni takip eder. Beni bulur ve benimle kalır. Ellerimde çoğalır. Önümüzdeki yedi gün içinde, bolluğumun zaten yolda olduğuna dair açık ve inkar edilemez işaretleri memnuniyetle karşılayacağım. Evren zaten her isteğime evet dedi ve ben onun hediyelerini derin bir minnettarlık ve heyecanla kabul ediyorum. Para beni seviyor ve benim en yüksek iyiliğim ve herkesin iyiliği için bana giderek artan miktarlarda geliyor. Ben zenginlik, bolluk ve refah için güçlü bir mıknatısım. Enerjim, finansal başarının frekansı ile mükemmel bir uyum içindedir. Finansal fırsatlar her yönden sürekli olarak bana çekilir. Bana kolayca, hızlıca ve genellikle mucizevi yollarla gelirler. Refah içinde olmayı ve zenginlik, konfor ve esenlikle çevrili bir hayat yaşamayı tamamen ve tamamen hak ediyorum. Bu benim doğal varlık halimdir. Her gün, banka hesabım büyür ve beklenen ve beklenmedik paralarla dolar. Yeni gelir akışlarını memnuniyetle karşılarım ve artan zenginliğimin her işaretini kutlarım. Paranın canlı enerjisi, çaba, engel veya sınırlama olmaksızın içimden akar ve hayatımın her yönünü besler. Evrenin kendisi benim adıma işbirliği yapar ve dokunduğum her şeyin, başladığım her projenin ve tasarladığım her fikrin büyük bir başarıya ve taşan bolluğa dönüşmesini sağlar. Bu beyanla, para hakkındaki tüm sınırlayıcı inançlardan, ister benim olsun ister başkalarından miras kalmış olsun, kendimi özgürleştiriyorum. Yoksulluk korkusunu, gelecekle ilgili tüm endişeleri ve arzularımla ilgili tüm suçluluk duygularını bırakıyorum. Zihnim, bedenim ve ruhum, doğuştan hakkım olan sonsuz refahı kabul etmek için genişçe açılıyor. Gelirim sürekli artıyor. Çoğu zaman şaşırtıcı şekillerde ikiye, üçe katlanıyor. Zenginlik kapıları benim için sadece açık değil, menteşelerinden sökülmüş durumda. Para hayatımda özgürce ve neşeyle dolaşır ve ihtiyaçlarımı, arzularımı ve cömertlik kapasitemi karşılamak için her zaman fazlasıyla yeterince param vardır. Zenginlik benim ilahi hakkımdır ve şimdi onu talep ediyorum. Onu açık bir kalp ve derin bir minnettarlıkla kabul ediyorum. Yaptığım her eylem, büyük ya da küçük, beni refah ve finansal başarı hedeflerime yaklaştırır. Zihnim, büyük miktarda parayı akıllıca ve etik bir şekilde çekmek, yönetmek ve büyütmek için programlanmış güçlü bir araçtır. Paranın enerjisiyle mükemmel bir uyum içindeyim ve onu sevgi, rahatlık ve zarafetle kabul ediyorum. Bugün, şu anda, hayatıma servet, bolluk ve zenginlikleri ezici bir sevgi ve şükranla kabul ediyorum. Sahip olduğum zenginlik için teşekkür ederim. Yolda olan zenginlik için teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Öyle oldu ve öyle olacak. Amin. Şimdi bu kelimelerin enerjisinin içinizde derinlemesine yankılandığını hissedin. Her hücrenize yayılan, kıtlığın gölgesini ortadan kaldıran ve onu bolluğun parlak ışığıyla değiştiren sıcak altın bir ışık olarak hissedin. Bu duayı gerçek bir inançla tekrarladıysanız, hayatınızda güçlü tezahür güçlerini çoktan harekete geçirmişsinizdir. Evrene siparişinizi verdiniz. Şimdi tek yapmanız gereken, nasıl ve ne zaman olacağını bırakmaktır. Süreci koşulsuz olarak güvenmek ve mucizelerin gerçekleşmesini sevinçle beklemek. Bu duayı mühürlemek ve bu güçlü niyeti fiziksel dünyada sabitlemek. Yorumlara şunu yazın. Bolluğumu ilan ediyorum ve şükranla kabul ediyorum. Bu mesaj ruhunuzda yankı bulduysa, enerjisini güçlendirmek için beğenin. Bu yüksek titreşime bağlı kalmak için abone olun ve daha fazla insanın bu güçlü bolluk dalgasına katılabilmesi için bu videoyu paylaşın. Unutmayın, arzuladığınız para enerjik alemde zaten sizindir. Zaten size doğru yol almaktadır. Onu almak için sadece kalbinizi açık tutmanız yeterlidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.